Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda öğretmen kimlik kartı başvurusunu ele alacağız. Öğretmen kimlik kartı öncelikle başvuru nasıl yapacağız, nereden yapacağız? Ee, başvuru için gerekli olan şartlar nelerdir, onları tek tek ele alacağız. Daha sonra bu öğretmen kimlik kartını nerede kullanmamız gerektiği ve hangi durumlarda gerektiği ile ilgili bazı bilgiler vereceğiz. Şimdi öncelikle öğretmen kimliği kartı bu şekilde çıkıyor. Tabi arka yüzü de var. Bize ait bilgiler buraya tek tek işleniyor. Öğretmen kimlik kartı için başvuru, e, başvuru için gereken evraklar. Öncelikle para yatırma. Bağlı bulunduğunuz milli eğitimden size bir hesap numarası verilir ve o hesap numarasına yatırılması gereken miktar söylenir. Siz de ona para yatırırsınız ve dekontu alıp formla beraber teslim edersiniz. Kimlik kartı dilekçe raporu var. Bunu mebbis'te dolduruyoruz. Birazdan bunu yer alacağız. Daha sonra son altı ay içerisinde çekilmiş biyometrik fotoğraf. E, bu da gerekiyor. Kimlik kartı ya da nüfus cüzdanı e, fotokopisi gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra bunları bağlı bulduğunuz milli eğitime veya kendi idarenize verirseniz onlar iletir. Kimlik kartınız çıkar. Bazen e, hemen de yapıp veriyorlar. Kalabalık yoksa, kalabalık varsa biraz bekletiyorlar. Şimdi resmi yazıya göre kimlik kartı için, yani daha önce kimlik kartı çıkarıp da kimlik kartı kaybolan veya bir şekilde sıkıntı çıkanlar on beş gün içinde bağlı bulundukları e, yere bildirmek zorundalar. Daha sonra kimlik kartı zayi edenler bu şekildeki yazılı müracaatı üzerinde yeni bir kimlik kartı verilir zaten. E, yeni verilen kimlik kartı üzerinde ilgili için kaçıncı kez düzenlendiği hususu belirtilir. Yani birinci kez, ikinci kez bunlar tek tek oraya yazılır. Zayi edilen ve yeni düzenlenen kimlik kartlarının kime ait olduğu, düzenleyen makam, veriliş tarihi ve belge numarasına da yer vermek suretiyle İçişleri Bakanlığı yazı ile bildirilir. Bu bu şekilde. Burada kullanma mecburiyeti var. Yani bunları hangi durumda kullanmamız gerekiyor? Madde yedide belirtmişler. Bu yönerge çerçevesinde adlarını kimlik kartı düzenlenenler tanınmaları açısından kimlik kartlarını A. Görevli oldukları kuruma girişlerinde yakalarına takmak ve görev süresini yakalarında bulundurmakla, kurum dışında gerektiğinde yetkililere göstermekle yükümlüdürler. Bu şekilde e, bunun haricinde bazı e, müzelerde, bazı e, işte servislerde, araçlarda veya kontrol noktalarında veya herhangi bir yere gittiğimizde oradaki öğretmen evinde kalmak için bu kimlik kartı sorabilirler. Şimdi mebbis'te başvuru nasıl yapacağız onu ele alalım. Evet arkadaşlar, mebbis'imize girdiğimizde şurada kişisel bilgiler modülü var. Buraya tıklıyoruz ve açılan sayfada başvurumuzu yapacağız. Evet arkadaşlar, açılan sayfada en üstte kimlik bilgileri var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda daha sonra e, şu resmin altında bulunan kimlik kartı dilekçe raporuna tıklayacağız. Resmin altındaki kutucuğa tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor.
Bu sayfada en üsttekine tıklıyoruz. Kimlik kartı almak için dilekçe örneğine. Açılan bu sayfada bulunduğumuz e, eğer ilçedeysek e, nokta nokta e, kaymakamlığına, sonra ikinci başlık kısmına ise bulunduğumuz okulun adını yazıyoruz. Ve bu daha sonra dilekçede çıkacak. Eğer ilde isek işte nokta nokta valiliğine e, diye yazabiliriz. Daha sonra tamama tıklıyoruz. Oraya tıkladığımızda bu sayfa açılır ve bu sayfada biz artık bilgilerimizi dolduracağız. Burada okulumuzun ismi e, çıkıyor. Eğer okulumuz ismi çıkmıyorsa e, mebbis'te okulumuzun ismini, yani bilgilerimizi güncelleyip kaydettikten sonra tekrardan başvuru yapabiliriz. Daha sonra aşağı iniyoruz ve aşağıdaki bilgileri dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, bu sayfada öncelikle çalışan personel kimlik kartı ilk kez alıyorsak bunu ilk defa alanlar için buraya tıklıyoruz. Eğer daha önce aldıysak, kartımız kayboldu, çalındı, herhangi bir şey olduysa bu kutucuğa bilgi değişikliği var kartımızda, ismimizde, soy ismimizde herhangi bir değişiklik, değişikliği varsa tekrardan buraya işaretleyeceğiz. Veya kimlik kartı görev değişikliği varsa burayı işaretleyebiliriz. Bu tarafta T C kimlik no zaten e, yazıyor. Mebbis'te çıkaranlar için burada yazıyor. E, medeni durum evliyse evli, bekarsa bekar. Kan grubu, kan grubumuzu mutlaka yazıyoruz buraya. Daha sonra kimlik verecek personelin görevi, sözleşmeli öğretmen zaten e, mebbis'te yazıyor. Kurum özlük numaramızı biz idaremizden öğreneceğiz. Bu özlük dosyamızda e, yazar. Emekli sicil no, eğer bu e, isterlerse E-Devlet'ten e, sicil no yazınca direkt çıkıyor. Onu getirip buraya yazabiliriz. Daha sonra mebbis no diyor. Buraya zaten mebbis'ten kendisi T, e, T C'mizi buraya yazıyor. T C buraya yazdıktan sonra burada eşi, eşimizin T C'si eğer çalışıyorsa işini yazacağız, çalışmıyorsa e, boş bırakacağız ve geçeceğiz. Daha sonra tekrardan aş-, aşağıda kimlik veren birim dolduracak demiş. Burası kimliği bize vere, veren kişi dolduracak. Bura, bu bilgileri daha sonra çıkarıp imza, ad, soyad, telefon yazıp bunu çıktısını alıyoruz. Ya burada bu şekilde şu yazıcı kısmına e, tıkladığımızda bize verecektir. Şuradan yazıcı bulup veya P D F olarak da bilgisayarımıza indirip çıktı alabiliriz veya direkt yazıcı varsa yazıcıya tıklayıp yazdırabiliriz. Eğer yazıcımız yoksa P D F olarak indirip flash'a atıp herhangi bir ortamda yazdırabiliriz. Bunu yazdırdıktan sonra bununla beraber e, dekont ve e, fotoğrafları alıp kendi kurumumuza veya bağlı olduğumuz milli eğitime e, vererek kimlik kartımızın çıkmasını bekleyebiliriz. E, bazı yerlerde çok kısa bir sürede veriyorlar, bazı süre yerlerde biraz e, uzayabiliyor. Bununla ilgili diyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.